Süzülme hızı artacak ve idrar miktarı artmış olacaktır arkadaşlar. Öncesinde süzülmeyi görmüştük. Neydi süzülme hatırlayalım. Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru gerçekleşen bir olaydı. Ve e, kan basıncı etkili olduğu için pasif olarak gerçekleşiyor ve enerji harcanmıyordu. Diğer ikinci olayımız geri emilim. Şimdi e, Bowman kapsülüne geçmiş olan bir süzüntümüz var bizim. Bu ne yapacaktır? Proksimal henle, distal ve idrar toplama kanalları boyunca arkadaşlar e, gerçekleşecektir geri emilim dediğimiz olay. Nedir peki geri emilim? Bu kanallarda arkadaşlar yararlı olan maddelerin tekrardan kan dolaşımına katıldığı durumdur. Geri emiyoruz. Böbrekten dışarıya göndermiyoruz. Ne yapıyoruz? Kana geri almış oluyoruz. Bu olayda dediğim gibi proksimal henle, distal ve idrar toplama kanallarında gerçekleşecek. Aynı zamanda ozmoz, difüzyon ve aktif taşıma olayları var burada karşımıza çıkacak olan. Tabii ki eğer madde aktif taşıma ile birlikte alınıyorsa o zaman orada ne olacaktır? Enerji harcanacaktır. Ama ozmoz, difüzyon olaylarında zaten e, enerji harcanım olayının olmadığını arkadaşlar biliyoruz. Bowman kapsülünde geri emilim olmaz dediğim gibi. Geri emilimin olduğu sadece proksimal henle, distal ve devamındaki idrar toplama kanalı var. Öncesinde süzülmeyi görmüştük. Neydi süzülme hatırlayalım. Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru gerçekleşen bir olaydı. Ve e, kan basıncı etkili olduğu için pasif olarak gerçekleşiyor ve enerji harcanmıyordu. Diğer ikinci olayımız geri emilim. Şimdi e, Bowman kapsülüne geçmiş olan bir süzüntümüz var bizim. Bu ne yapacaktır? Proksimal henle, distal ve idrar toplama kanalları boyunca arkadaşlar e, gerçekleşecektir geri emilim dediğimiz olay. Nedir peki geri emilim? Bu kanallarda arkadaşlar yararlı olan maddelerin tekrardan kan dolaşımına katıldığı durumdur. Geri emiyoruz. Böbrekten dışarıya göndermiyoruz. Ne yapıyoruz? Kana geri almış oluyoruz. Bu olayda dediğim gibi proksimal henle, distal ve idrar toplama kanallarında gerçekleşecek. Aynı zamanda ozmoz, difüzyon ve aktif taşıma olayları var burada karşımıza çıkacak olan. Tabii ki eğer madde aktif taşıma ile birlikte alınıyorsa o zaman orada ne olacaktır? Enerji harcanacaktır. Ama ozmoz, difüzyon olaylarında zaten e, enerji harcanım olayının olmadığını arkadaşlar biliyoruz. Bowman kapsülünde geri emilim olmaz dediğim gibi. Geri emilimin olduğu sadece proksimal henle, distal ve devamındaki idrar toplama kanalı var.
Geri emilim olayının ilk gerçekleştiği yer proksimal tüptür. Ee, proksimal tüpte su, besin monomerleri yani glikoz, amino asit gibi moleküller, vitamin, amonyum, bikarbonat iyonları, klor, potasyum, sodyum gibi mineraller geri emilecektir. Yani geri emilimden kastımız neydi? Bu tüplerin etrafını saran kılcal damarlar vardı. Bu maddeler ne yapıyor? O tüplerden yani proksimal tüpten kılcal damara geri emilmiş oluyor. Yani kan dolaşımına katılmış oluyor. Henle kulbu vardı devamında. Henle kulbunun bir inen bir de çıkan kolu vardı. İnen ve çıkan kollarda farklı moleküller geri emilir. Ee, inen kolda suyun geri emilimi varken çıkan kolda sodyum ve klor iyonlarının geri emilimi vardır. Çıkan kolda su geri emilmez ama inen kolda su geri emilecek. Geri emilim olayının ilk gerçekleştiği yer proksimal tüptür. Ee, proksimal tüpte su, besin monomerleri yani glikoz, amino asit gibi moleküller, vitamin, amonyum, bikarbonat iyonları, klor, potasyum, sodyum gibi mineraller geri emilecektir. Yani geri emilimden kastımız neydi? Bu tüplerin etrafını saran kılcal damarlar vardı. Bu maddeler ne yapıyor? O tüplerden yani proksimal tüpten kılcal damara geri emilmiş oluyor. Yani kan dolaşımına katılmış oluyor. Henle kulbu vardı devamında. Henle kulbunun bir inen bir de çıkan kolu vardı. İnen ve çıkan kollarda farklı moleküller geri emilir. Ee, inen kolda suyun geri emilimi varken çıkan kolda sodyum ve klor iyonlarının geri emilimi vardır. Çıkan kolda su geri emilmez ama inen kolda su geri emilecektir. Aynı şekilde çıkan kolda da klor ve sodyum iyonlarının geri emilimi gerçekleşecektir. Ancak çıkan kolun alt ve üst bölgelerini düşündüğümüz zaman e, öz bölgesi dediğimiz kısımda difüzyon ile birlikte sodyum ve klor iyonları geri emilecektir. Korteks kısmında da arkadaşlar aktif taşıma ile birlikte sodyum ve klor iyonları geri emilecektir. Birazdan e, bunları şekil üzerinden de anlatacağım arkadaşlar. E, orada birazcık daha olayı somutlaştırmış olacağız. Henle kulbundan sonra geri emilimin gerçekleştiği diğer kısmımız distal tüp. Bu kısımda da yine sodyum, klor, klor, bikarbonat iyonları ve suyun geri emilimi gerçekleşecektir. Aynı zamanda burada suyun geri emilimini e, sağlayacak olan e, etkenlerden biri arkadaşlar A D H hormonudur. Biliyoruz ki A D H ne yapıyor? Böbreklerden suyun geri emilimini sağlamış oluyordu. Ve distal tüpte de bu durumun e, sağlanması A D H etkisiyle birlikte düzenlenmiş olacaktır.
E, aynı zamanda arkadaşlar e, distal tüp hücreleri üreye geçirgen değil ve bu yüzden distal tüpte ürenin geri emilimi yapılmaz ve bu kısımda yani distal tüpte üre yoğunluğu ne olacaktır? Artmış olacaktır. Henle kulbundan sonra geri emilimin gerçekleştiği diğer kısmımız distal tüp. Bu kısımda da yine sodyum, klor, klor, bikarbonat iyonları ve suyun geri emilimi gerçekleşecektir. Aynı zamanda burada suyun geri emilimini e, sağlayacak olan e, etkenlerden biri arkadaşlar A D H hormonudur. Biliyoruz ki A D H ne yapıyor? Böbreklerden suyun geri emilimini sağlamış oluyordu. Ve distal tüpte de bu durumun e, sağlanması A D H etkisiyle birlikte düzenlenmiş olacaktır. E, aynı zamanda arkadaşlar e, distal tüp hücreleri üreye geçirgen değil ve bu yüzden distal tüpte ürenin geri emilimi yapılmaz ve bu kısımda yani distal tüpte üre yoğunluğu ne olacaktır? Artmış olacaktır. Suyun geri emilimi sağlayan hormonlardan A D H'ın etkili olduğundan bahsetmiştik bu kısımda. Bir de aldosteron hormonu var. Aldosteron hormonu da yine distal tüpte arkadaşlar sodyumun geri emilimini sağlarken aynı zamanda potasyumun atılımını uyaracaktır. Yani bu iki hormon geri emilim olayında da etkili olan hormonlar diyebiliriz arkadaşlar. Suyun geri emilimini sağlayan hormonlardan A D H'ın etkili olduğundan bahsetmiştik bu kısımda.
Suyun geri emilimini sağlayan.
Bir de aldosteron hormonu var. Aldosteron hormonu da yine distal tüpte arkadaşlar sodyumun geri emilimini sağlarken aynı zamanda potasyumun atılımını uyaracaktır. Yani bu iki hormon geri emilim olayında da etkili olan hormonlar diyebiliriz arkadaşlar. Yine idrar toplama kanalında da geri emilim olayı devam edecektir. Burada su, üre, sodyum ve klor iyonları geri emilecektir. Ancak e, geri emilim olayı gerçekleşirken burada madde yoğunluğu tabii ki kandaki bu maddelerin yoğunluğu önemli. E, çünkü her bir maddenin kanda belirli bir eşik değerde bulunması gerekiyor. Eğer bu maddeler kanda eşik değerin üzerindeyse geri emilimi gerçekleştirilmeyecek. Böbreklerden ne olacaktır? Dışarıya gönderilmiş olacaktır. Ve burada e, su ve ürenin arkadaşlar geri emilim olayı difüzyon dediğimiz olay ile birlikte gerçekleşmiş olacaktır.
Yine idrar toplama kanalında da geri emilim olayı devam edecektir. Burada su, üre, sodyum ve klor iyonları geri emilecektir. Ancak e, geri emilim olayı gerçekleşirken burada madde yoğunluğu, tabii ki kandaki bu maddelerin yoğunluğu önemli. E, çünkü her bir maddenin kanda belirli bir eşik değerde bulunması gerekiyor. Eğer bu maddeler kanda eşik değerin üzerindeyse geri emilimi gerçekleştirilmeyecek. Böbreklerden ne olacaktır? Dışarıya gönderilmiş olacaktır. Ve burada e, su ve ürenin arkadaşlar geri emilim olayı difüzyon dediğimiz olay ile birlikte gerçekleşmiş olacaktır. Örneğin bu duruma glikoz örnek verebiliriz. Eğer kanda glikoz normalden fazla ise o zaman ne olacaktır? Glikozun fazlası dışarıya atılmış olacaktır. Ve zaten sağlıklı olan bireylerde idrarda glikoza rastlanmaz. Ama idrarda eğer glikoz varsa, böbreklerden dışarıya atılmışsa o zaman zaten bu birey nedir? E, şeker hastasıdır. Peki e, sağlıklı insanlarda glikozun, amino asitlerin yüzde yüzü geri emilecektir. Suyun yüzde doksan dokuz yani büyük oranda su geri emilecektir. Sodyumun yaklaşık yüzde doksan dokuzu, ürenin yaklaşık olarak yüzde ellisi geri emilecek. Bunların haricindeki arta kalanlar da böbreklerden dışarıya gönderilmiş olacaktır ve bu şekilde kandaki e, homeostazi dediğimiz, yani o denge dediğimiz olay sağlanmış olacaktır. Ve arkadaşlar önemli yine bir durumumuz, kreatin dediğimiz madde geri emilmez, yüzde yüz dışarıya vücuttan atılır. Örneğin bu duruma glikoz örnek verebiliriz. Eğer kanda glikoz normalden fazla ise o zaman ne olacaktır? Glikozun fazlası dışarıya atılmış olacaktır. Ve zaten sağlıklı olan bireylerde idrarda glikoza rastlanmaz. Ama idrarda eğer glikoz varsa, böbreklerden dışarıya atılmışsa o zaman zaten bu birey nedir? E, şeker hastasıdır. Peki e, sağlıklı insanlarda glikozun, amino asitlerin yüzde yüzü geri emilecektir. Suyun yüzde doksan dokuz yani büyük oranda su geri emilecektir. Sodyumun yaklaşık yüzde doksan dokuzu, ürenin yaklaşık olarak yüzde ellisi geri emilecek. Bunların haricindeki arta kalanlar da böbreklerden dışarıya gönderilmiş olacaktır ve bu şekilde kandaki e, homeostazi dediğimiz, yani o denge dediğimiz olay sağlanmış olacaktır. Ve arkadaşlar önemli yine bir durumumuz, kreatin dediğimiz madde geri emilmez, yüzde yüz dışarıya vücuttan atılır. Süzülme, geri emilim ve salgılama olayıyla e, işlem tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Salgılama olayı geri emilim olayının tam tersidir. Geri emilimde kanaldan kılcal damara doğru geri alınıyordu ama salgılama olayında bunun tam tersi var. Yani e, kılcal damardan e, kanala doğru madde geçişi gerçekleşmiş oluyor. Şimdi normal şartlarda süzülme neydi arkadaşlar? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru madde geçişiydi.
E, ama geçemeyen maddeler bu sefer salgılama olayı ile birlikte tekrardan ne olacaktır? Kanala gönderilmiş olacaktır. Peki bu maddeler kimdir arkadaşlar? Bazı iyonlar, işte antibiyotik, bikarbonat iyonları yine aynı şekilde, boya gibi maddeler aktif taşıma ile tekrardan ne yapıyor? Kılcal damarlardan nefron kanallarına gönderilmiş oluyor. Dediğim gibi bu olay geri emilim olayının tam tersi şeklinde gerçekleşecek ve ağırlıklı olarak distal tüpte gerçekleşecek olan bir olaydır arkadaşlar. Süzülme, geri emilim ve salgılama olayıyla işlem tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Salgılama olayı geri emilim olayının tam tersidir. Geri emilimde kanaldan kılcal damara doğru geri alınıyordu ama salgılama olayında bunun tam tersi var. Yani e, kılcal damardan e, kanala doğru madde geçişi gerçekleşmiş oluyor. Şimdi normal şartlarda süzülme neydi arkadaşlar? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru madde geçişiydi. E, ama geçemeyen maddeler bu sefer salgılama olayı ile birlikte tekrardan ne olacaktır? Kanala gönderilmiş olacaktır. Peki bu maddeler kimdir arkadaşlar? Bazı iyonlar, işte antibiyotik, bikarbonat iyonları yine aynı şekilde, boya gibi maddeler aktif taşıma ile tekrardan ne yapıyor? Kılcal damarlardan nefron kanallarına gönderilmiş oluyor. Dediğim gibi bu olay geri emilim olayının tam tersi şeklinde gerçekleşecek ve ağırlıklı olarak distal tüpte gerçekleşecek olan bir olaydır arkadaşlar. Buradaki şeklimizde de bahsettiğimiz olayların aslında özeti var. Hangi iyonlar nerelerde, hangi maddeler nerelerde geri emiliyor. Şimdi baktığımız zaman önce bir şunu hatırlayalım. Nefronun yapısında öncelikli olarak e, glomerulus kılcalı ve Bowman kapsülü vardı. Glomerulus kılcalı biliyoruz ki e, böbrek atar damarı, daha sonra getirici atar damar ve glomerulus kılcalını oluşturuyordu ve glomerulus kılcalı sonrasında götürücü atar damar olarak o yapıdan çıkmış oluyordu. Şimdi glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru madde geçişi olayına biz süzülme diyoruz. Ve süzülen o sıvının içerisinde birçok madde var. İşte su, sodyum klor iyonları, bikarbonat iyonları, üre, glikoz, amino asit, kreatin gibi maddelerin hepsi ne yapıyor? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne geçiyor. Geçemeyenler kimdi? Büyük maddelerdi. Yani işte proteinler var idi.
Kan hücreleri var idi. Bunlar ne yapamıyor arkadaşlar? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru geçemiyor. Bu olaya biz süzüntü diyoruz ve e, kan basıncının etkisiyle birlikte gerçekleştiği için pasif olarak gerçekleşiyordu ve enerji harcanımı burada yoktu. Bowman kapsülünden sonra bu süzüntü dediğimiz yapı nereye geliyor arkadaşlar? E, proksimal tüp dediğimiz yapıya geliyor. Şekilden de hemen bakalım. Proksimal tüpte bu az önce saydığım maddelerin ne yapıyor? Geri emilimi orada gerçekleşiyor. Yani geri emilim neydi? O kanaldan kılcal damara doğru tekrardan alınıp vücuda verilme olayıydı. Burada da zaten dediğim gibi orada geri emilen yapıları görüyoruz. Ve bu maddelerin bir kısmı aktif taşıma ile bir kısmı pasif taşıma olayı ile birlikte geri emilecektir. Sonrasında e, proksimal tüpten hemen sonra Henle kulbu geliyor. Henle kulbuna inen ve bir de çıkan kolu var. Henle kulbunun inen kolunda sadece suyun geri emilimi var. Çıkan kolda da sodyum ve klor iyonlarının geri emilimi var. Bu Henle kulbunun alt kısmında sodyum klor iyonları pasif taşımayla, üst kısımda aktif taşıma ile birlikte geri emilim gerçekleşiyor. Hemen distal tüpe geldik. Distal tüpte de yine birçok maddenin geri emilimi sağlanmış oluyor. Yine orada suyun geri emilimi, bikarbonat iyonlarının geri emilimi, sodyum klor iyonlarının geri emilimi gibi maddeler distal tüpte geri emiliyor. Burada sadece suyun geri emilimi pasif taşımayla, diğerleri aktif taşımayla geri emilim gerçekleştiriliyor. Distal tüpten hemen sonra idrar toplama kanalı var. İdrar toplama kanalında da arkadaşlar su, üre, yine sodyum klor iyonları geri emiliyor. Dikkat etmemiz gereken bir şey var burada. E, fark ettiyseniz ürenin emilimi sadece biz nerede gördük? Buradaki idrar toplama kanalında görmüş olduk. Ondan önceki yapıların hiçbirinde ürenin geri emiliminden bahsetmemiştik. E, bir şeye daha dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şekilde üst ve alt kısım olarak iki yapımız var aslında. Açık mavi olarak gördüğünüz kısım kabuk bölgesidir. E, alt kısımda öz bölgesidir. Kabuk kısmında ne var? Proksimal tüp e, ve distal tüp var. Öz bölgesi kısmında da Henle kulbunun büyük kısmı arkadaşlar orada yer almış oluyor. Aynı zamanda idrar toplama kanalının yine büyük kısmı arkadaşlar öz bölgesinde yer almış oluyor. Bu yapılara da dikkat etmemiz gerekecek. Buradaki şeklimizde de bahsettiğimiz olayların aslında özeti var. Hangi iyonlar nerelerde, hangi maddeler nerelerde geri emiliyor. Şimdi baktığımız zaman önce bir şunu hatırlayalım. Nefronun yapısında öncelikli olarak e, glomerulus kılcalı ve Bowman kapsülü vardı. Glomerulus kılcalı biliyoruz ki e, böbrek atar damarı, daha sonra getirici atar damar ve glomerulus kılcalını oluşturuyordu. Ve glomerulus kılcalı sonrasında götürücü atar damar olarak o yapıdan çıkmış oluyordu. Şimdi glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru madde geçişi olayına biz süzülme diyoruz. Ve süzülen o sıvının içerisinde birçok madde var. İşte su, sodyum klor iyonları, bikarbonat iyonları, üre, glikoz, amino asit, kreatin gibi maddelerin hepsi ne yapıyor? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne geçiyor. Geçemeyenler kimdi? Büyük maddelerdi. Yani işte proteinler var idi.
Kan hücreleri var idi. Bunlar ne yapamıyor arkadaşlar? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru geçemiyor. Bu olaya biz süzüntü diyoruz ve e, kan basıncının etkisiyle birlikte gerçekleştiği için pasif olarak gerçekleşiyordu ve enerji harcanımı burada yoktu. Bowman kapsülünden sonra bu süzüntü dediğimiz yapı nereye geliyor arkadaşlar? E, proksimal tüp dediğimiz yapıya geliyor. Şekilden de hemen bakalım. Proksimal tüpte bu az önce saydığım maddelerin ne yapıyor? Geri emilimi orada gerçekleşiyor. Yani geri emilim neydi? O kanaldan kılcal damara doğru tekrardan alınıp vücuda verilme olayıydı. Burada da zaten dediğim gibi orada geri emilen yapıları görüyoruz. Ve bu maddelerin bir kısmı aktif taşıma ile bir kısmı pasif taşıma olayı ile birlikte geri emilecektir. Sonrasında e, proksimal tüpten hemen sonra Henle kulbu geliyor. Henle kulbuna inen ve bir de çıkan kolu var. Henle kulbunun inen kolunda sadece suyun geri emilimi var. Çıkan kolda da sodyum ve klor iyonlarının geri emilimi var. Bu Henle kulbunun alt kısmında sodyum klor iyonları pasif taşımayla, üst kısımda aktif taşıma ile birlikte geri emilim gerçekleşiyor. Hemen distal tüpe geldik. Distal tüpte de yine birçok maddenin geri emilimi sağlanmış oluyor. Yine orada suyun geri emilimi, bikarbonat iyonlarının geri emilimi, sodyum klor iyonlarının geri emilimi gibi maddeler distal tüpte geri emiliyor. Burada sadece suyun geri emilimi pasif taşımayla, diğerleri aktif taşımayla geri emilim gerçekleştiriliyor. Distal tüpten hemen sonra idrar toplama kanalı var. İdrar toplama kanalında da arkadaşlar su, üre, yine sodyum klor iyonları geri emiliyor. Dikkat etmemiz gereken bir şey var burada. E, fark ettiyseniz ürenin emilimi sadece biz nerede gördük? Buradaki idrar toplama kanalında görmüş olduk. Ondan önceki yapıların hiçbirinde ürenin geri emiliminden bahsetmemiştik. E, bir şeye daha dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şekilde üst ve alt kısım olarak iki yapımız var aslında. Açık mavi olarak gördüğünüz kısım kabuk bölgesidir. E, alt kısımda öz bölgesidir. Kabuk kısmında ne var? Proksimal tüp e, ve distal tüp var. Öz bölgesi kısmında da Henle kulbunun büyük kısmı arkadaşlar orada yer almış oluyor. Aynı zamanda idrar toplama kanalının yine büyük kısmı arkadaşlar öz bölgesinde yer almış oluyor. Bu yapılara da dikkat etmemiz gerekecek. Yine bu şeklimize de baktığımız zaman arkadaşlar nefron kanallarındaki maddelerin miktarındaki değişiklikleri e, görmüş oluyoruz. Mesela e, su hangi yapılarda geri emilecekti?
İşte proksimal tüpte Henle kulbunun inen kolunda, dikkat edin bakın çıkan kolda su miktarı sabit. Neden? Çünkü Henle kulbunun çıkan kolunda suyun geri emilimi gerçekleşmiyor. E, o yüzden orada miktarlı bir değişim olmayacaktır. Yine distal tüpte, idrar e, toplama kanalında bunların her birinde arkadaşlar geri emilim, suyun geri emilimi gerçekleşecek olduğu için kanaldaki miktarı azalmış olacak. Ürenin dedik geri emilimi sadece nerede gerçekleşecek? Toplama kanalında gerçekleşecek. Bu yüzden diğer kanallardaki üre miktarı hep ne oldu? Sabit. Henle kulbunun inen kolunda sadece dedik ki suyun geri emilimi var. O yüzden mesela baktığımızda arkadaşlar sadece Henle kulbunun inen kolunda kimin değişimini görüyoruz? Suyun miktarında azalma görüyoruz. Tuz derişimi olsun, üre derişimi olsun. Bunların her biri nedir arkadaşlar? Sabit olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu tablomuzdan da bu durumu, bu grafikten de bu durumu görmüş oluruz. Yine bu şeklimize de baktığımız zaman arkadaşlar nefron kanallarındaki maddelerin miktarındaki değişiklikleri e, görmüş oluyoruz. Mesela e, su hangi yapılarda geri emilecekti? İşte proksimal tüpte, Henle kulbunun inen kolunda, dikkat edin bakın çıkan kolda su miktarı sabit. Neden? Çünkü Henle kulbunun çıkan kolunda suyun geri emilimi gerçekleşmiyor. E, o yüzden orada miktarlı bir değişim olmayacaktır. Yine distal tüpte, idrar e, toplama kanalında bunların her birinde arkadaşlar geri emilim, suyun geri emilimi gerçekleşecek olduğu için kanaldaki miktarı azalmış olacak. Ürenin dedik geri emilimi sadece nerede gerçekleşecek? Toplama kanalında gerçekleşecek. Bu yüzden diğer kanallardaki üre miktarı hep ne oldu? Sabit. Henle kulbunun inen kolunda sadece dedik ki suyun geri emilimi var. O yüzden mesela baktığımızda arkadaşlar sadece Henle kulbunun inen kolunda kimin değişimini görüyoruz? Suyun miktarında azalma görüyoruz. Tuz derişimi olsun, üre derişimi olsun. Bunların her biri nedir arkadaşlar? Sabit olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu tablomuzdan da bu durumu, bu grafikten de bu durumu görmüş oluruz. Arkadaşlar özellikle memelilerde idrar miktarının e, miktarı neye göre değişecektir? Tabii ki hava sıcaklığına göre vücudumuzdan attığımız o su miktarı burada önemli tabii ki. Kan basıncı yine idrar miktarını değiştirecek. Alınan vücudumuza alınan sıvı miktarı bunu değiştirecek. Bunları zaten yorumlayabiliriz az çok ama bunun haricinde Henle kulbu ve toplama kanalının uzunluğu var. Buradaki durumumuz nedir? Buradaki olay da şu, Henle kulbu ve toplama kanalı ne kadar uzun ise arkadaşlar o kadar çok madde geri emilecektir. Bu durumda ne yapacak aslında? İdrar miktarını arkadaşlar azaltmış olacaktır. Arkadaşlar özellikle memelilerde idrar miktarının e, miktarı neye göre değişecektir? Tabii ki hava sıcaklığına göre vücudumuzdan attığımız o su miktarı burada önemli tabii ki. Kan basıncı yine idrar miktarını Değiştirecek. Alınan vücudumuza alınan sıvı miktarı bunu değiştirecek. Bunları zaten yorumlayabiliriz az çok ama bunun haricinde Henle kulbu ve toplama kanalının uzunluğu var. Buradaki durumumuz nedir? Buradaki olay da şu: Henle kulbu ve toplama kanalı ne kadar uzun ise arkadaşlar o kadar çok madde geri emilecektir. Bu durumda ne yapacak aslında? İdrar miktarını arkadaşlar azaltmış olacaktır.